Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, ne oynuyoruz? G T A San Andreas oynuyoruz. Hemen gel, girdik G T A San Andreas'e. Abone olmayı, şimdiden like atmayı unutmayın. Şimdi sizlerle beraber devam edeceğiz. En son buradaydık.
You got a problem with authority? I'm gonna take this guy down.
Şimdi başladık. Hadi bam bam. Göster ama. Şimdi arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber bir tane görev yapalım. Geldik. Şuradan. Merak etmeyin, hafta sonları çok güzel videolar atacağım. Şimdi bugün bir sabah değil. Gizli bir gün bilmiyorum. Şimdilik ben atacağım ara sıra video. Bir yer var ki kendim de atabilirim. Bir dahakine arkadaşlarımla atmayacağım. Bir dakika. Hemen silmek diyorum. Bir boş verin, yakalasın arkadaşlar.
Stay down, asshole. Please, dude, do what you want, but shut up.
Yakalasın. Ay ananı bacını anneni karını soyunu bacını. Şimdi arkadaşlar burada azıcık kısa olacak.
I'm close to the edge, man.
Sonra yeni videolar açacağız çünkü. Haydi bay bay. Gösteriyorsun onları.
Man, don't be running up on me.
Gerçek yüzünü gösteriyor. Bu ne lan? Ama şimdi işime yarayacak bir şey bulamadım. O sıra puyu.
Hit me then, homeboy.
Sıçarım senin bu.
Bagels kick donuts ass.
Buraya kasın nasıl bir şey olmaz. Alamıyorlar ki zaten çünkü.
This one's mine. Come on, you punch like a girl. Watch where you're going.
Hapse gireyim, hapse gireyim, hapse gireceğim, hapse gireceğim. Hapse gireceğim, gireceğim.
I'ma get me a happy farmer kid. Ah, I got a beat on you, you son of a...
Şimdi diyorum.
Your head, fool.
Buram arkadaşlar harika. Hay an.
Bitches! You want shirt? Move it!
Aim everything you got at him.
Lan.
Don't quietly. Forward, forward,
Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Oo.
Get I got a beat up.
Mesela ayağım.
Get the horn. I'm a fucking maniac. You want more? You want more? Huh? All you gotta do. Oh, fuck now, fool. This guy is ours. Look. Oh, yeah, fool, yeah. Oh.
Ha bence ben hapse girdim. Şimdi arkadaşlar şimdi bu videomuz bitecek yakın yanında var ama şimdi hayır ay Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim diyerek oyunumuza başladık. Şimdi bu oyun birazcık on dakika yirmi on üç dakika oldu en fazla. Adamın şimdi iki yıldız olduk bile. Arkadaşlar aboneler gelsin bakın. Bakın sizin için kendimi feda atıyorum G T A San Andreas'te. Hadi bam bam. Arkadaşlar kendimi kaç. Şimdi nasıl kaçacağımı bilmiyorum. Ben Gros'ta gideceğim. Hadi bam bam. Gösteriyor onlara gerçek var. Hadi bam bam.
You think I give a fuck?
Kaçın. Abam çekseydin oradan bak. Araba geliyor bakmıyorsun. Şimdi Pew. Al şimdi bakın iki yıldız orada kalıyor.
Who you think you fucking with?
Gross'ta gelecek. Onlara lan. Next atacağım şimdi. Şimdi biraz. Hadi götüne bakarsın. Ne çarpıyorsun ya bu çocuğu. Keşke telefon. Şimdi bu oyun bitiyor. Bu video bitti arkadaşlar. altı dakika süren vardı. Hadi bay bay.
Police, move! Okay, bud, let's have it.